Pek çok polis yaralılara ve müdahale etmek isteyenlere gaz atmak, saldırmak için oradaydı. Bir türlü güvenlik önlemi alınması istenmesine rağmen olay yerinde gerekli güvenlik önlemi alınmadı ve eyleme katılanlar bir zincir oluşturarak olay yerine girişi engellediler, delillerin kaybolmasını engellediler. Ve olay yeri inceleme ekibi olaydan yaklaşık 2 saat sonra geldi, hazırlığını yaptı ancak işleme başlayamadı. Sebebi bir türlü savcı gelmemesiydi. Ve olay yerine savcı 2 saat 45 dakika sonra geldi. Bu kadar sürede deliller kayboldu, bir sürü oradaki bilyeler toplandı ve onların yapamadığı işi Türk Tabipler Birliği, Adli Tıp Uzmanları Derneği ve avukatlar olarak bizler yapmak zorunda kaldık. Olay yerinin video çekimlerini, fotoğraf görüntülerini aldık. Ellerimizle insan parçaları topladık. Bilyeler topladık.
Olay yerine ambulanstan önce polis gazı ve toması geldi. Yaralılara ve yaralılara yardım edenlere polisin plastik mermi ve göz yaşartıcı gazla saldırısı gecikmedi. Dün Diyarbakır ve Suruç katliamı ardından yaşanan görüntüler bugün Ankara katliamının ardından yaşandı. Barış, emek, demokrasi ve özgürlük güçlerinin birlikte yürüyüşünü, birleşik mücadelesini yok etmek istedi.
Yaşasın hakların kardeşliği!
Karşımıza dikilen kolluk görevlileri, cumartesi günü neredeydiniz? Suruç'ta neredeydiniz? Diyarbakır'da bomba patlarken neredeydiniz? Bu sahtekarlık, bu sahtekarlık sürdürülemez. Bu yağma düzeniniz, bu katliam düzeniniz sürdürülemez. Meşru değildir.